Neden diye sormayın hemen. Onu ben kendi kendime de açıklayabilmiş değilim henüz. Kişinin ihtiyaç duyunca aramasının binlerce çeşidi olmalı. Aradığımızın ne olduğunu biliyorsak, arayacağımız yer bellidir. Bakınırız ve onun işaretlerini tanımakta güçlük çekmeyiz. Sıkıntı kollarını göğsümde kavuşturmuş. Soluk alırken genişleyip daralan kaburgalarım, zamanın boşuna ve nedensiz geçtiğini biliyor. Çoktandır yabancı bir cismin kalbime sürtünmekte olduğunu biliyorum. Yine de biri çıksa, nasılsın dese, alışkanlıkla iyiyim diyeceğim. Kederli olduğumda söylenemez zaten. Buna sebep de yok çünkü. Ne taze bir ölüye sahibim, ne felaket geçirenlerim var. Dedim ya, oturuyorum öylece. İyi ki etrafımda kalbimi tanıyanlar yok. Hiç beklemiyordum. Birden kadın bana çevirdi bakışını. Tanrım, ne büyük bir merak içindeydi bu bakış. Durmadan sormaktaydı. Hayattan ne beklediğimi sormaktaydı. Günübirlik yaşama içinde elde edilebilen sayısız imkanlar kaçırmıştı. Bu durumda ona bakmak zordu. Huzursuz kımıldayarak ondan kurtulmaya çalıştım. Fakat bakışımı tutmuştu. Ondan ayrılamıyordum. Tanışmıştık bir kere. Tekrar karşılaştığımız takdirde sorularını ikinci kez tekrarladığını bilerek, düşündü mü der gibi, başkalarının öğrenmelerine duyulan güvensizlikle yine alay ederek tekrarlayacağımı düşünüyordum. Fakat umulmadık bir anda başka, herhangi bir şeyle ilgilenmeye başladı. Birden sahipsiz kalmıştım. Bakışım yere paralel durmak zorunda bulunan, fakat içindeki sertlik süratle yumuşayan bir bakır tel gibi eğiliyordu boyuna. Durumun saçmalığını kavrayıncaya kadar bir an bocaladım. Bu belki de devam edecekti ama seni hissettim. Evet, bakıyordun, yanılmamıştım. Bunu hissetmemden ne kadar önce başlamıştım bilmiyorum ama bakışlarımız karşılaşınca kaçtın, önüne döndün. Ve dönmen için zamanın vardı fakat dönmemiştin. Omuzlarından bana dokunup kaldığını anladım. Görüyordun. Beni hissediyordun. Ve o zaman başladı.
İşte yine bir şey var. Bakıyordum sana. Şimdi bir şeysin benim için. Varsın. Fakat bocalıyordum. Gizlice düşündüğüm, fark edilmesinden korktuğum hakikat sen miydin? Yoksa ben hatırasızlığı, boşluğu en ucuz şekilde sırtımdan korkakça, hiçbir teşebbüste bulunmadan birdenbire atmak için yine hayal mi kuruyordum? Dedim ya işte, bocalıyorum. Yeniden yaşamaya başlamak kolay mı?